Çek çek çek.
Tamam tamam.
Hmm. Şimdi şöyle.
Oo, çamlara bak be. Odunu görüyor musun? Daha adam olunca çamda kolay. Et tahtası olur ha güzel. Ha Ali.
Evet.
Bir tane oradan götürsek mi ne yapsak?
Götürelim.
Çok güzel et tahtası olur lan.
Tamam.
Selamünaleyküm. Hasadın bol olsun beyefendi.
Allah iyi mi?
Hasadın bol olsun hasadın.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Efendim
Sağ ol nene.
buyurun yeseniz elma.
Teşekkür ederiz.
Şöyle dalından
Küçük olmuş bunlar.
Ahmet abi bir düve var diyordum ya.
Hiç olmadı.
Ha bakalım.
Bir bakalım ona.
Kıpış kıpış ya elmalar da.
Bizim de
Büyümedi.
Hiç olmadı bu sene hiç.
Bizim de yok öyle bir elli altmış tane
Hı hı.
alalım.
olmadı bu sene ya, fazla olmaz.
Tamam tamam.
Büyümediler.
Abi aldım ben, tamam, yemem yemem.
Sen ne o resmini mi çekiyorsun hadi?
Yo yo.
Kamerayı alıyor kamerayı.
Pazarlığı kameraya alacağım ya.
Mustafa'nın halasının dövüştü bu adam.
Nerede hani bak. Kimi?
Değil mi?
Mustafa'nın. Benim bacana.
Halam.
He, bu da ağacın.
Ben iyi biliyorum da sen sen de bilin
Evet.
Biz hep ağacın şey
de kokunu karıştıralım.
Senden bir zamanlar ben koyun aldım iki tane.
girelim. Şeye verdim ben Kemal gibi.
Kertile mi? Ha, başaranlara.
Başaranlara kitosu verdim.
Ali benim dünürsün.
Bugün geldi de gittiler gene. Bakmaya gelmişler. Karnlarını doyuruyor mu değil. Ulan dedim hadi şey tamam.
Elma küçük küçük ama ince kabuk sulu.
İyiymiş diye.
Zaten geçtik arabayla hani oraya da baba Ahmet amcaya bakalım dedik.
Hayatı izleniverdi kızcağıma şimdi.
Kime vermiş kızım?
Mustafa ne oldu?
Peşin para.
Niye?
Peşin para.
Ne?
Peşin para mı?
Mustafa kaldı sen bilmem. Çok var ama bilmiyorum bizden ne ne kaldı. Siz durun ama mayıs olmasın ben çıkarıyorum şöyle. Buradayım. Ama girdim bir mayıs kokuyor.
Burayı örtüyorsan şimdi burayı ört. Gel gel gel. Buraya çıkaracak beni. Oradan içeri girin hadi oradan.
Geç geç.
Dışarı çıkarlar.
Eski köy evi.
Evet.
Bunlar, o ormanın içindeki de bunların şeyleri de mandıraları oluyor.
Mandıralar ha. Bunlar özbeöz çalışıyor.
Buranın en, en görkemli mahallesi burada değil mi? Şey olarak.
Karabaş Mahallesi.
Hmm, iyi.
Çek öter çek oğlum. Öter kapı altı.
Şimdiki mahallede öyle.
Öt amına sıçtım.
Evet.
Bağla bağla ondan.
Al sana iki tane.
İkisi de düve bunların.
İkisi de.
Ayağını bastı ya.
Evet.
Biri ergin.
Şunu şöyle bağla.
Buyur dayı.
Bunlar kaç yaşlı dayı?
Üç, iki yaşlı, üç yaşlı.
İki yaşlı, iki üç yaşlı.
O üç yaşlı, bu iki yaşlı.
Bunlar kapak kapak. Hı.
Öyle bir şey olmazsa demez bunlar şey.
Yo yo yo.
Abi.
Ama abi.
Ha.
Bunlar da kilo senin erkek dananda da yok.
Ben
Anan mı?
anlarım.
Anlarsan buraya gel yanıma şöyle bir...
Bül, Bülbül Ahman diye biri vardı şeyde. Çam'da, bizim ağacında.
Kim?
Bülbül. Bahri Hoca'yı bilin mi?
Ne bilir o?
Bahri Hoca'nın oğlu vardı Bülbül.
Ha ha. Gel.
Bülbül dayım rahmetli bana bu malı öğretti neyin olduğunu.
Ya var ya. Dağın biri var.
Tamam mı? Ha.
Biri de içeride.
Dedi ki hayvanın siyahını al.
Tamam sen de siyahını al.
Ali gelin ya şey gelin alıplar da bak kapıda bak.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Kapıda bakıyor şöyle üstüne.
Hı.
İki tane aldılar. Birini kendilerine, birini de akrabalarına.
İkisi de güzel ama.
Bu siyah ne isten?
Çok maşallah.
Abi pazarlık etmeye ben el gibi şey yapmam. Üç altı yüz diyoruz bunu.
Ya şimdi pazarlık peygamber işi yani pazarlık etme.
Ben şimdi, şimdi bak anlamadınız. Şimdi yedi tane düveyi bunun sandalı dolmazdı. Üçer buçuğa verdim. Yedisini birden hayat bari şey Kızılcahamam'da.
Ayaktan vermiş üç buçuktan.
Ha ha ha.
Öyle öyle.
Üç yaşlı olan bu mu?
Yok işte ikişer buçuk.
Süleyman Ağa.
İki buçuk, ikişer buçuk.
Şu kadar söyleyeyim. Geldi dost işi alacaksın. Kendine bende bir düve var diye. Vallahi kendime tercih ettim gittim.
Hayır, ben sen...
Ama fiyatına karışmam ben.
O kadar. O kadar abi.
Ha o benim.
Ben fiyatına karışmam.
Dur dur.
Çok güzel abi maşallah. Bilmem ki sen de bilin abi.
Ya yani yüzüne bakılacak kurban, bırak öte yanı sen.
Ne kadar gelir dayı?
Ya ben de yüz otuz da sen de yüz kırk de yüz otuz yüz kırk arası.
yüz otuzdan aşağı düşmez dedi bana değişi.
Ya düşmez. Onu ona ben senettirmem.
Bu hayvan...
Bu ne oğlum?
He?
Bu?
Aynı aynı.
O
Hayır.
o bundan fazla aynı olur mu? Ona iki sekiz üç sekiz yüz diyor.
Daha mı şey bu?
O üç buçuk, o üç altı yüz, o üç sekiz yüz diyor.
Bu ya bunda yüz on, yüz yirmi kilo et gelir, onda yüz on kilo gelir.
Bu yiğit la.
Ya şimdi bu siyah senin dediğin gibi.
Yüzde altmış randıman verir, ben sana söyleyeyim bak.
Dediklerinden çok fazla. Dediklerinden çok fazla. Ben senden yanından şimdi gelip de orada beni gördüğün için ben senden yanından.
Hayır tamam mı?
Ha.
Sen biz demiyoruz.
<laughs>
Hiç pazarlık bile etmedik.
İkisini de alsın Ahmet Ağa.
Şu tosunları hiç pazarlık etmedik.
Alsın abi.
Dörder buçuğa verdik.
Çok güzel abi.
dört milyar dört yüz elli şer
Vallahi çok. Allah için.
Ya bana dedi babam ya. Ama nasıl kesildi la bunlar? Şu neye aşıyor bunlar?
Dörder buçuğuydu. Elle tutmuş parasını gösterdi.
Öyle şımarıyorlar.
dört milyar dört yüz elli şer. Abi bu tosun da, bu düve de onlar da dayaklı. Çek böyle getiriyor.
Yok ben
Gerek.
Et olarak onların geleceği, de onların gelecek.
üç kere altı yirmi dört, iki yüz kırk beş.
Sizin öyle iki, ikisini mi alacaksın sen olursa?
Ve birini alacağım.
Yok, birini alacağız.
Ha.
Hangisini beğenirsen onu al dayı sen.
Hangisini beğenirsen onu alırız.
Siyahı ver.
Tamam.
Ya te, sen bir zaman ders almışsın onu diyorsun. <laughs>
Düve eti yumuşak olur. Siyah oldu mu de tosun eti gibi olur.
Çok yumuşak olur.
Dayı
Çok yumuşak.
Anladın mı?
elini ver bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Tosun eti gibi olur.
Benim kalbimden geçen bir rakam ama amma az amca tabi bu, bu pazarlık şeyi.
Tabii o duran pazarlık.
üç lira ne dersin?
Ne?
üç lira.
Vallahi ben alamadım. Ta zamanında üç ay evvel. İnanır mısın buna?
Yok seni öyle gördüğün gibi iş yok dayı.
He?
İki çuval, üç çuval yem
Olsa, olsa ben
Ya geçen bizim
yediriyor.
sizden yanayım vallahi.
köyden, geçen bizim
Ha.
Üç çuval yem yediriyor.
köyden ee, yok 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 bizim köyden Pelitçik'ten Yancalı şeyden Yanşan'dan aldılar.
Nereden gelsin sizin köye öyle baba mı sorun ağacın sen?
Yok.
Şey Ethem abi.
Hmm.
iki altı yüz elliye almış. Şeyde iki sekiz yüz elliye almış.
İmkanı yok. O kadar olamaz.
Yaklaşık. Vallahi aldılar. Ge
O başkadır
O bu kadar olamaz.
geçen hafta aldılar.
dayının. Geleceğe seksen kilo, doksan kilo.
Bayağı da şey.
Bana mı sorun sen?
Yok dayı o da gene yüzün üzerinde.
Piyasa gelmez vallahi gelmez.
Yüzün üzerinde. Yüzün üzerinde. Yüzün üzerinde.
Bu de yüz kırk kilo, yüz kırk kilo.
üç lira iyi dedim dayı be. Benim kalbimden geçen üç lira.
Allah bereket versin.
Ben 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 öyleyse dört milyon dedim.
O da para. Tabii.
Ben pazarlık etmeyeyim diye dedim. Ali geldi ya şuraya.
Sen ver ver.
O seni tanıdık diyor. Ali gelince dört milyar istiyor bu düvelere.
yüz lira daha verdik. üç, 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 üç yüze verdik.
Ben sana diyebilirim.
Tamam. üç yüz al.
Vallahi dün
Bu da bizim
üç lira,
dört kayım istedi
bunun
üç lira.
düveye.
bacanağının.
Dün dört lira istedi bu düve.
Ya bana dediği için demek ki.
Ha. Sana üç altı yüz deyince ben bir hoş oldum. Vallahi bir hoş oldum.
Ya ben şimdi ne dedim çok.
Vay.
E, elbette isteyecek yani o.
Ha.
Şimdi sen para vereceksin alacaksan oralarına hiç şöyle böğründen de geçmez.
üç lira iyi, üç lira iyi.
Bir çuval yemi otuz beş kaymaya alıyoruz. Bunlar bir ayda üç tanesi, bir tanesi üç çuval yem yiyor.
Dayı bir rakam diyeceğim. Hiç yani aşağısı yukarısını demeyeceğim bana, tamam mı? üç iki yüz elli hayırlı olsun dayı.
Yok lan.
Hayırlı olsun üç iki yüz elliye.
Tamam tamam abi.
Vermez.
üç iki yüz elli hayırlı olsun dayı, hayırlı olsun.
Vallahi öyle
Biliyorum ben şimdi.
üç iki yüz elli hayırlı olsun.
Biliyorum vermez.
Ya
Verse
Vallahi bak iki yüz elli bin lira birden çıktım.
şimdi ben size bir şey diyeyim ki aynı.
üç iki yüz elliye hayırlı olsun.
Altı, altıdan aşağı vermezdim. Sizin geldiğiniz üstüne üç buçuk kayma. Hayni gör bir kayma da yok.
üç, üç iki yüz elliye bak. Ali iyi çek Ali.
Aşağı yok.
üç iki yüz elli hayırlı olsun.
Aşağı aşağı hiç imkanı yok.
üç iki yüz elliye.
Vallahi olmaz.
Dayı üç iki yüz elliye.
Aynı olacak bir şey olsa ben bilhassa şu arkadaşım şuraya gelmiş.
Dayı.
Ben fazla zaten istemem ya.
Yani can, can, canın sağ olsun diyelim.
Adam şu zaten fazla istemem.
Ne yapalım? Canın sağ olsun diyelim.
dört kayım isteyeceğim o zaman. Adam
iyi para verdik.
Ya oğlum
pazarlık edecek.
İyi, iyi
ben ne
Niye öyle diyorsun yani?
para verdik.
ne ne
üç iki yüz elli hayırlı
Pazarlık edecek adam
ne
İyi para
olsun dedik.
vallahi bu.
İyi para verdik.
verdik yani.
üç iki yüz elli iyi, hayırlı olsun dedik yani.
Üç iki yüz elli iyi bak.
Ya iyi iyi.
Bu o, o hayvan için iyi.
Düve sana üç buçuk aldanırsan bir kör gezdir gel.
Dayı üç iki yüz elli. Bak. üç iki yüz elli hayırlı olsun diyorum.
Ya vallahi olacak bir şey değil.
Sen vereceksin.
Ya dayı ol, ya vallahi yemin etme.
Mümkün olacak bir şey değil.
Dayı olur ya olmaz. Bu bak.
O olmaz.
Kurbanın
Zararı ben
Sen biraz
özünde var yani pazarlık.
ben zararına mal
Dayı ben iki yüz elli lira birden çıktım.
sen biraz daha vereceksin. Vereceksin.
Daha başka çıkamam.
Yok yok vallahi.
Vereceksin.
Daha başka çıkmam dayı.
Ya ana bu kurbanlık böyle tatlı olur.
üç yüz elli. Vallahi şimdi Yancalıca gideceğim ben de.
Böyle tatlı.
Ali dedi ki düve var deyince
Yalcamış
Yalcalık işte.
Ya bura yalcalık
bundan
Yancalıç diyorum ya şeye ya Yanşağına.
yalcalık işte.
Ali deyince yakın garaj
Ha Yaşan'a git gel de.
Ya aşağı bulamam abi.
uğrayacağım diyor. Ya gitmeyeyim.
Yaşan'a git gel ondan sonra.
Yok yok yolumuzun üzerinde biz uğrayalım. Oradan Ankara'ya gidiyoruz biz. Hiç başka yere bakmamıza gerek yok. üç iki yüz elli.
Köylere vardın mıydı?
Güzel iyi.
Şu üç milyarlık malı beş milyar istiyor.
Gerçekten güzel.
Dayı üç iki yüz elli hayırlı olsun bak.
Bu hayvan yüz on kilo yüz on kilo.
Ali ile geldik buraya, bizi de kırmıyorsun.
Olmaz dayım olsa vallahi ben sizi kırmam şuraya geldikten sonra hiç imkanı yok.
Can, peki canın sağ olsun dayı. Canın sağ olsun.
Oğlum çek de şunları.
Canın sağ olsun.
Çek çek çek.
Güzel. Hayvanların güzel. Allah
Abi ben öyle ben yüzüme gülecek hayvan öyle ben el gibi saldır zuldur hayvanı almam.
Güzel bir şey demiyoruz. Güzel bir şey demiyoruz.
Bakmam da.
Sağ ol dayı, Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Koy ver de gitsin.
maşallah yiğit ya.
Ne diyorsun? Tosunlar kadar var abi.